Burası.
Beğendin mi?
Evet çok.
Yani ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Yani rezervasyon yapar yapmaz seni aradım.
Geleceğimi nereden biliyordun?
E biz barışmadık mı?
Yani barıştık da hayır da diyebilirdim.
Ama evet dedin.
<laughs> Ne çok güveniyorsun kendine.
Hayır öyle demedim. Yani tamam kendime güveniyorum tabii ki. Ama söz konusu sen olunca var ya... Yani elim ayağım birbirine dolaşıyor. Ya gülme ne olur. Bak sen güldükçe daha çok heyecanlanıyorum ben. Daha çok heyecanlandıkça daha çok saçmalıyorum. Saçmaladıkça...
Tamam. Tamam. <laughs> Tamam ciddiyim ben. <clears throat> Sen benimle önemli bir şey konuşacaktın. Telefonda öyle demiştin.
Evet. Hemen mi söyleyeyim?
Yani bir aksilik çıkmadan söylesen iyi edersin. Yani ne olur ne olmaz. Belki yıldırım düşer, belki de biri ateş eder. Olabilir biliyorsun.
Yani haklısın. Gerçekten çok haklısın. Çünkü ben ne zaman sana duygularımı açmaya başlasam başımıza mutlaka bir şey geliyor. Saçma sapan şeyler tabii. Ya benim de çok sinirim bozuyor aslında bu durum ama yani... Ben bunu niye anlatıyorum ki şu an? Söyleyeyim mi? Tamam. Uf. Bak Eylül. Ben seni ilk gördüğüm günden beri yani nasıl şey yapabilirim? Ama seni ilk böyle ilk tanıdım var ya hani o gün.
Siparişinize karar verdiniz mi efendim?
Ciddi misin? Zamanlaman harika kardeşim. Müthiş zamanlama gerçekten. Tebrik ederim. Müthiş. Müthiş. Yani bari yemek siparişi verelim.